Merhaba, ben Mike ve Hunter Teknik Destek Departmanı'nda çalışıyorum. Bugün PGP döner springlerin nasıl ayarlandığını göreceğiz. Şimdi döner sprinklerlerin ayarlanmasını gerçekleştireceğiz. Bu örnekte klasik PGP sprinklerlerimiz mevcut. İki ayarı da yapabilmek için Hunter ayar anahtarını kullanacağız. Ayar anahtarı iki taraflıdır. Bir tarafı atış mesafesi için kullanılan alyan anahtarı, diğer tarafı da açı ayarı için kullanılan plastik bir T parçasıdır. Atış mesafesini ayarlamak için kauçuk kapağın üstünde kabartı şeklindeki oku buluyoruz. Burası bize nozul deliğinin yerini gösterir. Alyan anahtarını kabartı şeklindeki oka takın ve springlerin yönünü değiştirmek için vidayı nozulun içinde saat yönünde çevirin. Eğer saat yönünün tersi yönde yaklaşık yarım tur veya bir tur çevirirseniz daha uzak mesafe elde edersiniz ki bu da atış mesafesi ayarıdır. Açı ayarı şu anda çim alanın tam üstünde sıralanmış bölgede sağ taraftaki durma noktası sabit nokta olacaktır. Springlerin bütünü hali hazırda toprak altındaki yükseltici tertibata bağlı durumda olduğundan dolayı döner başlık dışında ünitenin bütünü hareket etmeyecektir. Bu noktada 90 derecenin biraz üzerinde bir açımız var. Tekrarlarsam sağ taraftaki durma noktası sabit durma noktasıdır. Şimdi anahtarın plastik T ucunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi diğer delikte artı ve eksi işaretli bir daire var. Bu açı ayarı için kullanılır. Anahtarı takın ve hafifçe çevirin. Kanala düştüğünü hissedeceksiniz ve yerine kilitlendiğini anlayacaksınız. Daireyi 90 derecenin üzerine arttırmak isterseniz anahtarı artı yönde çevirmeniz yeterlidir. Nerede olduğunuzu döner başlığı sabit noktanıza getirerek kontrol edebilirsiniz. Sağ taraf her zaman sabittir. Ve şu anda artı yönde çevirdiğim için dairemizi genişletmiş olduk. Daireyi daraltmak istersem saat yönünün tersi tarafa eksi yöne doğru çeviririm. Ve bize verilen sabit durma noktasına geri geldiğimizde şu anda derece olarak sadece bu kadar alanımız var demektir. Özetle genişletme veya daraltma yapabiliyoruz. Sağ taraf sabit ve artı veya eksi ile sol taraftaki durma noktamızı genişletebiliyoruz veya daraltabiliyoruz.